Deprem Haftası özel söyleşimizde İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Alper İlki hocamızla birlikteyiz. Alper Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam uzun yıllardır mevcut yapılan güçlendirmesi üzerine çalışmalar yürütüyorsunuz. Deprem yönetmeliğinin ilgili bölümünün hazırlanmasında çok önemli katkılar sağladınız. Herkesin anlayacağı bir şekilde güçlendirmeyi kısaca tanımlar mısınız?
Bir güçlendirme tasarımı veya uygulaması yaptığınız zaman buradaki hedef yeni bugün tasarlanan bir binanın sahip olduğu deprem güvenliğine benzer bir güvenliğe ulaşmaktır. Gerçek hayatta da aynı yeni bina inşasında olduğu gibi güçlendirmede de kurallara uygun, uygulama şartlarının yerine getirildiği bir uygulamada yeni bina performansına paralel bir performans, deprem performansı elde edilebileceğini söylemek mümkün. Doğru yapılması durumunda güçlendirmeye inancımız tam, güvenimiz tam. Bunu zaten dergilerde yayınlanmış çalışmalarda ortaya koymuş durumdayız.
Deprem yönetmeliğine göre bir güçlendirme projesi hazırlanırken hangi çalışmaların yapılması gerekiyor?
Bina ne açılardan zayıf? Büyük yer değiştirmeler mi yapıyor? Düşey yük kapasitesi mi yeterli değil? Taşıyıcı olmayan elemanlarda mı sorun var? Zeminde veya temelde mi bir sorun var? Öncelikle bunun net bir şekilde ortaya konulması lazım. Bunlar dikkate alınarak bina modelleniyor ve daha sonra gene bölgenin depremselliği, zemin koşulları dikkate alınarak binaya deprem kuvvetleri etkitiliyor. Bu analiz sonucunda biz tek tek hangi kolonda, hangi kirişte, hangi betonarme duvarda ne tür bir sıkıntı var? Bunlara müdahale etmek için en doğru yöntemler nelerdir? Bu analiz sonucunda anlayabiliyoruz. Daha sonra yapının fonksiyonu, mimarisi, kullanıcılara minimum rahatsızlık vermek ve tabii işin ekonomik yanı ve müdahalenin süresi de dikkate alınarak uygun güçlendirme yöntemine karar veriyoruz.
Peki güçlendirme konusuna gelecek olursak, özellikle yönetmelikte geçen bu güçlendirme yöntemlerinden bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Farklı yaklaşımlar var. Öncelikle bunu ortaya koymak lazım. Biri eleman güçlendirmesi, ikincisi sistem güçlendirmesi. Eleman güçlendirmelerine bakarsak en konvansiyonel olanlardan biri betonarme kolonların mantolanması. Veya gene eleman bazında yapılacak güçlendirmeler ki dünyada gittikçe artıyor bu tür uygulamalar. Hem kullanıcıların taleplerine daha iyi cevap vermesi, hem ekonomik sebepler hem de performans açısından karbon lifli polimer kompozitlerin eleman güçlendirmesine kullanılması. Elemanları sargılama. Bunu kolonların etrafına sardığınız zaman elemanların dayanımını ciddi anlamda arttırmakta. Davranışı oldukça iyi bildiğimiz, yapı performansına olumlu katkısını çok net ortaya koyduğumuz ve bunu matematik olarak modelleyebildiğimiz bir yöntem. Konvansiyonel yöntem çok bilinen, çok oturmuş bir yöntem ama lifli polimer kompozitlerle yapılan güçlendirmeler de artık çok yeni, çok bilinmeyen, kafamızda soru işaretleri olan bir yöntem değil. Bütün dünyada kullanımı giderek yaygınlaşan bir yöntem. Sistem güçlendirmesine gidersek, bunun en yaygını demin söylediğim gibi dolgu duvarların, bölme duvarların kaldırılıp Bunların yerine betonarme duvar eklenmesi, bu şekilde binanın hem yatay yük taşıma kapasitesinin, hem rigidliğinin, hem de düşey yük taşıma kapasitesinin ciddi anlamda artırılması. Sistem güçlendirmelerine verilebilecek başka örnekler, çelik e, çaprazlar, bir bakıma çelik perdeler eklemek diyebileceğim yöntem. Gene etkilerin önemli bölümünü kendi üzerine çekerek diğer elemanları rahatlatmayı hedefliyor. Bu bir çelik çerçeve içinde oluşturulacak çaprazlar olabileceği gibi, eğer mevcut sisteme güveniyorsak, betonumuz iyiyse, düğüm noktaları iyi detaylandırılmışsa doğrudan betonarme sisteme entegre edilecek çelik çaprazlardan da bahsedilebilir.
Peki hocam, lifli polimer kompozit malzeme kısaca nedir? Önce bunu bize kısaca açıklayabilir misiniz?
Aslında malzeme yüksek dayanımlı liflerle bir polimer matrisin birleşmesiyle oluşan, hakikaten önemli özellikleri olan, uygulama kolaylıkları getiren bir yöntem. Bundan önce uçak sanayinde, yelkenlilerde ve pek çok alanda da kullanılıyordu. En önemli özelliği hafif ve çok yüksek dayanımlı olması, şekillendirilebilir olması uygulama sırasında ve çok farklı türleri olması. Kalın yapabilirsiniz, ince yapabilirsiniz, daha büyük boşluklu yapabilirsiniz. Sonsuz diyebileceğim mekanik ve geometrik özelliklerde üretmek mümkün. Çevresel etkilere dayanıklı ve esas en etkili olduğu yerse betonarme yapıların güçlendirilmesi. Çok ince bir malzeme olduğu için yapının ağırlığını arttırmadan, ki yapıya gelecek deprem yükü yapının ağırlığının bir fonksiyonudur. Dolayısıyla siz yapının ağırlığını arttırmadığınız zaman dinamik özelliklerini değiştirmeyecektir. Yer değişme özelliklerini değiştirmeyecektir. Yer değişme kapasitesini arttıracaktır. Talebi arttırmayacaktır. Şu anda ekonomik açıdan da diğer yöntemle rekabet edebilir. Hatta bazı uygulamalarda onların önüne geçebilecek yöntemler olarak gittikçe çok tercih edilmeye başlandığını söyleyebilirim.
Evet, aslında belirli noktalarda üstün özellikleri olan bir malzeme ve biz aslında şuna inanıyoruz. Akıllıca kullanıldığı zaman da mühendislere çok etkin çözümler sunmalarında yardımcı oluyor. Ama bu malzemelerle de yapılan uygulamalarda birçok hatalar da yapılıyor. Bu tür hatalar güçlendirme çalışmalarında ne türlü sıkıntılara sebep olabilir?
Her uygulamanın olduğu gibi bu uygulamanın da işin uzmanları tarafından doğru şekilde yapılması son derece önemli. Yani uygulayacağınız yüzeyin hazırlıklarının doğru yapılması, demin bahsettiğim o polimer karışımının doğru standartlarda olması, doğru karıştırılması, doğru sürede uygulanması son derece önemli. Uygun malzeme seçilmediyse veya uygun malzeme yanlış karıştırıldıysa, geç uygulandıysa, daha erken uygulandıysa, yeterli karıştırılmadan uygulandıysa etkinliğinin çok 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 azalacağını söylemek mümkün. Dolayısıyla siz aslında malzeme maliyeti ve uygulama maliyeti olarak gereken harcamayı yapıyorsunuz ama bu tür bilinçsiz uygulamalar sebebiyle yaptığınız uygulama bir şeye yaramıyor.
Ama karşılık alamıyorsunuz.
Maalesef bunları gördük. Birebir bu malzemenin uygulandığı ama yanlış uygulandığı için tamamen sökülüp başka yöntemlerle uygulama gerekliliğini gördüğümüz yapılar oldu.
Özellikle orta ve ağır hasarlı yapıların güçlendirilebilmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Böyle bir çözüm olabilir mi? Bunlar güçlendirilerek ekonomiye tekrar kazandırılabilir mi?
Yasal anlamda ağır hasarlı bir bina aslında güçlendirilemez bir bina.
yüz yapıdan mesela sekseni ağır hasarlıysa buna müdahale etmek teknik ve ekonomik açıdan mümkün değilse bunların içinde bir bölümüne binanın zemini, hasar görmeyen elemanların durumu, hasar gören elemanların yeri, durumu, boyutu, büyüklüğü ve benzeri dikkate alınarak daha detaylı bir bakışla, iyi bir mühendislikle güçlendirmesi teknik olarak ve ekonomik olarak mümkün ve uygun olabilir. Ağır hasarlılar için durum böyle. Orta hasarlı bina demek zaten tanımı itibariyle onarılması ve güçlendirilmesi teknik ve ekonomik olarak mümkün ve uygun olabilecek yapılardır. Burada yaşadığımız sıkıntı şu, orta hasarlı binaların onarım ve güçlendirmesi belli bir zaman gerektiriyor. Bu konuyla ilgili ikinci sıkıntı da gerek projelendirme, gerek bunun denetimini yapacak, gerekse uygulamasını yapacak kaynak sıkıntısı, insan sıkıntısı, iş gücü sıkıntısı. Bunu da demin bahsettiğim gibi bu eğitim programlarıyla yenmemiz gerekiyor. Çünkü bu tür yapılarda güçlendirmeye gitmek hem vatandaşların kayıplarını azaltmak hem de toplam ulusal ekonomiye gelecek yük açısından yerinde olabilir.
Evet, aslında hocam sohbetimiz başında da söylediniz. Sonuçta deprem yönetmeliğine göre güçlendirilen bir bina yeni yapılan bir bina gibi davranabilir. Tabii ki bu durumunda orta hasarlı ya da yerine göre yeterli mühendislik hizmeti almış güçlendirme aşamasında ağır hasarlı yapılar için de geçerli olduğunu söyleyebiliriz sanırım. Hocam peki ortalama güçlendirme maliyeti burada sanırım karar aşamasında önemli bir konu. Yıkıp yeniden yapmaya kıyasla güçlendirme maliyeti hangi mertebede olduğu zaman makul seviyede olduğu anlaşılabilir?
Aslında ülkemizdeki çoğu yapı için çok küçük ve çok kötü durumda olmadığı sürece ekonomik açıdan güçlendirme daha etkin bir çözüm oluyor.
Yani kabaca yıkıp yeniden maliyeti yüzde yirmi olan yapılar için şunu söyleyebiliriz aslında. Bir bina yıkıp yeniden yapmak yerine beş tane binayı güçlendirerek ekonomiye kazandırabiliriz. Aslında belki burada düşünmemiz gereken konu da bireysel olarak değil toplumsal olarak kaynakların doğru kullanması açısından da değerlendirmek yerinde olur diye düşünüyorum.
Doğru, çünkü hakikaten bütünüyle ele aldığımız zaman bu problemi makul sürede çözmek mümkün değil. Can kaybı neden olacak şekilde gerçekleşecek yıkımlar deprem sonrası müdahaleyi de geciktirecek. Büyük bir depremde biz binaların hasar görebileceğini kabul ediyoruz, biliyoruz. Çünkü öyle tasarlıyoruz. Fakat bu bina yıkılacak anlamına gelmiyor. Bu bina öldürecek anlamına gelmiyor. Biz bu yıkılacak, öldürecek binaları hızlı ve doğru şekilde tespit eder ve bunları depreme dayanıklı hale getirirsek işte hem ondan sonra afet sonrası müdahale çok daha hızlı, çok daha kolay, çok daha etkin olur. Hem de kayıpları ciddi anlamda azaltırız.
Bu noktada size İstanbul'daki yapı stoğun durumunu aslında size sormak istiyorum. İstanbul için güçlendirme önemli bir çözüm olabilir mi?
Bugün için İstanbul Yapı Stoğu'na hiçbir şey yapmazsak, harcayacağımız rakam bir liraysa, bu bir lirayı depremden sonra harcamak yerine deprem öncesi doğru yapılara müdahale edersek, en riskli yapılara müdahale edersek gene bazı onarımlar, bazı maliyetler olacak. Deprem öncesi ve deprem sonrası maliyetlerimiz toplamı yaklaşık sıfır virgül yirmi beş birim.
Yani biz deprem öncesi yapılacak doğru müdahaleyle ekonomik kayıplarımızı bir bölü dördüne indirebiliriz.
Peki hocam, aynı şekilde aslında İstanbul'da tabii eşsiz bir kültür mirasına sahip çok değerli tarihi yapılar da buralarda mevcut. Bu yapıların durumu ve güçlendirmesi konusunda ne söyleyebilirsiniz?
İstanbul'da işte Roma'dan, Bizans'tan, Osmanlı'dan çok farklı dönemlerden paha biçilmez bir tarihi eser envanteri var. Özellikle son dönemde bunların restorasyonunda mimari müdahalelerle beraber depreme yönelik iyileştirmeler de gündeme gelmiş durumda. Bu noktada şöyle bir sorun vardı inşaat mühendislerinin önünde. Bununla ilgili bir yönetmelik, bir kılavuz, bir tasarım kriteri yoktu veya değerlendirme kriteri yoktu. Ama çok değerli bir eser ortaya çıkarıldı. Tarihi yapıların, kültürel varlıkların depreme karşı dirençliliğini arttırmak açısından bir kılavuz hazırlandı. Bu malzemeden hasarlara, oradan acil müdahalelere, oradan yapısal analizin nasıl yapılacağına ve nasıl güçlendirme yöntemlerinin uygulanabileceğine değişik konuları kapsayan bir doküman. iki bin on yedi yılında bu yayınlandı. Bununla beraber en azından belli bir standart oluştu bu yapılara biz yapı mühendisi olarak, deprem mühendisi olarak nasıl yaklaşacağız konusunda. Şu anda gördüğünüz pek çok süren restorasyonda işin içinde konunun uzmanı, inşaat mühendisleri, yapı mühendisleri de devrede ve mesela Edirne Selimiye'de ve aklınıza gelecek pek çok önemli yapıda aslında görenlerin bir anda fark etmediği ama yapının deprem performansını iyileştirecek yapısal müdahaleler uygulanmış durumda. Bazı önemli yapılarda da bu çalışmalar, planlamalar, projelendirmeler devam ediyor.
Alper Hocam, değerli katkılarınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.